Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu gafurur rahim. Bizler en son dersimizde El-Bâbu Thani fil Ma'muli kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci babımız, kitabımızın ikinci kısmı. Malumunuzdur ki musannifimiz bu kitabı üç kısma bölmüştü. İlk kısım amillerle alakalıydı. O kısmı elhamdülillah bitirdik. Şimdi ise ikinci kısmımız olan ma'mul kısmına geçiş yapıyoruz, başlıyoruz. İkinci kısma işareten ne zikredilmiştir? El-Bâbu Thani kelimesi zikir edilmiştir. El-Bâbu bab. Öyle bir bab ki es-sani. İkinci bab. İkinci babımız ne hakkındadır? Fil ma'muli, mamuller hakkındadır. Şimdi amil ne yapıyordu? İşlemi gerçekleştiren kişi şeydi. Ne gibi örnek verelim? Önceki dersi bize vermiş olduğumuz örneği tekrardan alalım. İnne Zeyden kaimun. Muhakkak ki Zeyd kaimdir. Amilimiz neydi? Herhangi bir işlemi herhangi bir şey üzerine gerçekleştiriyor. Yani işçi. Bu cümlemizde amilimiz nedir? İnnedir. Lafzi amillerimizdendir ve semai amillerimizdendir. Bu ne yaptırıyordu? Kendisinden sonra bir kelimeyi üstün okutuyordu. Kendisinden sonra gelen ikinci kelimeye ise ne yaptırıyordu? Ötre okutturuyordu. Ve bu sebepten dolayı da Zeyd ve Kaim'i belli i'rab yönünden okumasını gerçekleştiriyorduk. Mamul kısmında ise şunlardan bahsedeceğiz. Üzerine iş olunan. Bunlar nelerdir mesela? Bizim bu cümlemizde Zeyd kelimesidir ve kaim kelimesidir. O zaman diyoruz ki bu cümlemizde inne Zeyden kaimun cümlemizde inne amilimizdir, Zeyden mamulümüzdür, kaimun ise ikinci mamulümüzdür. O zaman diyoruz ki amil işi yapan, mamul ise üzerine iş olunan. Aynı nasir ve mensur kalıpları olduğu gibi. Nasir yardım edici, mensur ise yardım olunmuş. Amil yapıcı, amel edici, mamul ise amel olunmuş. Yani üzerinde bir eylem gerçekleştirilmiş, bir amel gerçekleştirilmiş. Buna ise mamul deriz. O zaman tekrar ediyoruz. Bu cümlemizde inne amildir. Ne yapıyor? Zeyd'i nasb, kaimi ise raf yapıyor.
Zeyd ile kaim mamuldür. Çünkü kendisi üzerinde inne tarafından bir eylem gerçekleştirilmektedir. Bu kısımda, kitabımızın ikinci kısmında hep bu mamul diye adlandırdığımız üzerine iş olunanları ele alacağız. Dedik ki el-bâbü sâni ikinci babımız fil ma'muli, mamul hakkındadır. Ve huve, o mamul nedir? Darbeyn. Kaç kısmı ayrılmaktadır? İki kısma ayrılmaktadır. Yani iki kısım kendisinde söz konusu olmaktadır. İki darbımız vardır. Birincisi ma'mulun veya da ma'mulin de okuyabiliriz. Ma'mulin okumamız biraz daha hoştur. Ma'mulin bil esale ve ma'mulin bil tabaiye şeklinde. Ma'mulun ma'muldur bil esaleti, yani asalet ile, asalet yolu üzerine mamuldür. Bir de tabaiye yolu üzerine mamul olanlar. Asalet yolu üzerine mamuller hangisidir? Yani mamul bir esale nasıl oluyor? Herhangi bir vasıta olmaksızın direkt mamul olması. Mesela inne Zeyd'in kaimun cümlesine baktığımızda ise inne ne yapıyor? Direkt Zeyd'i mensup yapıyor ve kaim ise merfu yapmaktadır. Ve burada ise herhangi bir vasıta, herhangi bir aracı tabi olma yoluyla değildir. Zeyd neden mensuptur diye sorduğumuzda ise inne tarafından diyoruz. Kaim neden merfudur dediğimizde ise inne tarafından diyoruz. Herhangi bir vasıta, herhangi bir aracı olmaksızın direkt asil yoluyla oluyor. Direkt hemen gerçekleştiriyor. Ama bir tabaiye vardır. Tabaiye anlatınca daha iyi anlaşılacak inşallah Teala. Mesela ca'e diyelim ki Zeydun ve Amrun diyelim. Zeyd ve Amr geldi manasında. Şimdi ca'e nedir? Amillerdendir, fiillerdir. Fiiller kıyasi amillerdendir. Ve bu amilimiz ne yapıyor? Zeyd kelimesini merfu yaptı. Neden? Fail olduğu için. O zaman diyoruz ki ca'e amildir, Zeyd ise mamuldür. Bu Zeyd'in mamul olması mamulun bir esaledir. Çünkü neden? Direkt bir amil tarafından gerçekleştirildi. Ama biz burada amrun kelimesini amrun şeklinde okumasını gerçekleştiriyoruz. Ama amrın mamul olması esale midir, tabaiye midir diyoruz? Tabaiye. Neden? Atıf harfimizin vesilesiyle kendisi de merfu oldu. Bu hangi anlama geliyor? Direkt ca'e tarafından etken değildir, etkilenmemiştir.
Tabi olma yoluyla, yani vav harfinin vesilesiyle, vasıtasıyla, atıf harfinin vesilesiyle, vasıtasıyla ne olmuştur? Merfu olmuştur. Yani amr kelimesinin merfu olması kendisi Zeyd üzerine atfedildiği için. Yani bizim buradaki amilimiz bir vasıtayla, vav harfinin vasıtasıyla, atıf harfimizin vasıtasıyla ne yapmıştır? Amr'ı da merfu yapmıştır. İşte ne oldu o zaman? Amr Zeyd'e tabi olmuş oldu. Ve bu amr da ma'mulun bi tabaiye, tabi olma yoluyla mamul olanlardır. Tekrar ediyoruz. Ca'e Zeydun ve Amrun da ca'e bizim amilimizdir. Ha, nasıl bir amirdir? Lafsi ve kıyasi amillerdendir kendisi ve ne yapmıştır? Zeydun kelimesini merfu yapmıştır. Zeyd kelimesi ise ma'mulun bil esale, yani asillik yolu üzerine mamul olandır. Esalet yolu üzerine mamul olandır. Çünkü direkt kendisi etkilendiği için C tarafından, ama amr ise bir vasıta ile ne olmuştur? Etkilenmiştir. O vasıtamız ise atıf harfimizdir. Yani amrı Zeyd üzerine atfettik ve bu sebepten dolayı da amr kelimesi Zeyd kelimesi gibi aynı irabı kabul etti. Aynı irab üzerine vuku buldu. Amrın da mamul olması tabaiye yolu üzerine vuku buluyor. Okumaya geçtiğimizde tabaiye kısmını, açıklamasını bir daha buraya inşallah Teala dönüş yapacağız. İşte ma'mulun bil esale bu şekildedir. Ma'mulun bil tabaiye bu şekilde olmak üzere vukudur. Esale ise asli yol üzerine ne olması? Mamul olması. Bu ne anlama geliyor? Direkt bir amil tarafından etkilenmesi, hiçbir vasıta olmaksızın. Ma'mulun bi tabaiye ise direkt bir amil tarafından etkilenmiyor, bir vasıta ile etkilenmektedir. Yani bir amil ne yapıyor? Bir vasıta ile onu mamul haline getiriyor tabiri caizse. Ve huve darbeyn dedik. Yani mamuller iki kısma ayrılıyor. Ma'mulun ma'mulun bil asale ve ma'mulun ma'mulun bil tabaiye şeklindedir. Bu ne anlama geliyor? Ey şu. İ'rabuhu, onun i'rabı oluyor. O ma'mul mütebai i'rabı oluyor. Yekunu olmaktadır. Ne gibi oluyor? Misle şunun gibi. İ'rabi metbu'ihi, tabi olduğu şeyin, kelimenin i'rabı gibi olmaktadır. Şimdi burada ise şu kısma baktığımız ca'e Zeydun ve Amrun durumuna bak, cümlesine baktığımızda Amrun tabi'dir. Yani Ne anlama geliyor? Tabi olucudur. Neye tabi oluyor? Zeyd'e tabi oluyor. Zeyd ise o zaman metbu' olarak vuku bulmaktadır. Ve burada diyor ki ey i'rabuhu, o mamulumuz bir tabaiye nedir burada? Amr kelimesidir. Bu amr kelimesinin i'rabı yani harekesi oluyor. Ne gibi oluyor? Misle şunun gibi. İ'rabı i'rabı gibi, harekesi gibi metbu'ihi. Kendisi hangisine neye tabi olmuşsa onun i'rabı kendisinde zahir olmaktadır. Amr kelimesi bu cümlemizde neye tabi oldu? Tabidir çünkü Zeyd'e tabi oldu. Zeyd'in harekesi nedir? Ötredir. Ötre olduğu için de amr kelimemizin harekesi de ötre olarak vuku bulmuştur. Misal vermek lazım gerekirse eğer ki Zeyd kelimesi üstün olmuş olsaydı, Zeyden şeklinde olmuş olsaydı o zaman Amran şeklinde okuyacaktık. Zeyd'in olmuş olsaydı o zaman Amrin şeklinde okumamız lazım gerekmekteydi. İşte ma'mulun tabaiye de bu şekilde. O zaman diyoruz ki ma'mulun bil asale herhangi bir vasıta, vesile olmaksızın direkt amil tarafından etkilenen, ma'mulun mütebai ise bir vesileyle, bir vasıtayla etkilenendir diyoruz. Bu cümleyi tekrar edelim. Ca'e bizim amilimizdir. Zeydun ma'mulun bil esale. Onun amrun ise ma'mulun bil tabaiye olmak üzere zikir edilmektedir. El ma'mulu bil esaleti. Ma'mulu bil esale ile başlıyor. Lefun ve neşrun yapıyor. Et-darbul evvel, birinci darb, birinci kısım. Yani bu hangisidir? Ma'mulun bil asale nedir? Erba'atu enva'in, tam tamına dört tane nev'idir. O nev'ilerimiz hangileridir? Hemen şimdi ona bakıyoruz. Birincisi merfu'un, merfu olmasıdır. Merfu olanlardır. İkincisi ve mensubun, mensuptur. Üçüncüsü ise mecrurun, mecrurdur. Ama mecrurlar muhtassun bil ismi, isme has kılınmıştır. Yani mecrurlarımız isme has kılınanlar olarak zikir edilmektedir. Ve dördüncü kısım ise meczumun, meczumdur. Muhtassun bil fi'l, bu ise fiile has kılınmıştır. O zaman diyoruz ki et-darbul evvel, birinci darbımız erbaatu enva'in, dört nev'idir. Merfu'un ve mensubun ve mecrurun muhtassun bil isim ve meczumun muhtassun bil fi'l olmak üzere zikir edilmektedir. Burada şu şekilde yaparsak el evvelu merfu' ve thani mensub şeklinde yaparsak o zaman buradaki vav makablesi geçerdi. Buradaki sayılarımız irabi boyuttan etkilemiyor. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Buradaki sayımız bizim için kolaylık olma amaçlı atılmıştır. Yani metin hakikati şöyledir. Et-darabul evvel erba'atu enva'in merfu'un ve mensubun ve mecrurun ve meczumun şeklindedir. Çünkü eğer ki el evvel merfu ve thani böyle yaparsak o zaman buradaki vav Ne olması lazım gerekiyordu? Kalkması lazım gerekiyordu ve sayıdan önce vuku bulması lazım gerekmekteydi. Ama buradaki sayılar sadece bize kolaylık amaçlı atılmıştır. Asıl metin merfu'un ve mensubun ve mecrurun şeklinde akıcılığını sağlamıştır. İnşallah bu kısım güzel bir şekilde anlaşılmıştır. Şimdi bunu da bir anlatalım. Diyor ki bizim el ma'mulu bi asale dört gruba ayrılıyor. Dört çeşide, dört nev'ye ayrılmaktadır. Birincisi el merfu, yani mamul olup da merfu olanlar. Ne gibi? Fail gibi. Ne gibi? Naibu fail gibi. Bu şekilde vuku buluyor. İkincisi ise mensubun, yani mamul olup da mensup olanlar. Ne gibi? İnnenin ismi gibi. Sonra mecrurun ve bir de meczumun vardır. Mecrurlar muhtassun bir isim, isme has kılınmıştır. Çünkü cerreyi fiil kabul etmemektedir. Esreyi fiil kabul etmemektedir. Meczumlar ise muhtassun bil fiil, fiile has kılınmış. Çünkü cezmi isim kabul etmediği için. Bugünkü dersimize inşallah buraya kadar. Bir sonraki dersimizde el merfu kısmıyla devam edeceğiz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.